Sizlerle arkadaşlar. Tuvalet bölüm 49 geldi. Hadi bakalım izleyelim.
Her açıdan lezzetli favorilerin
Reklam, reklam. Evet arkadaşlar, başladık. Oo. Ne oluyor ya? Abicim sen de iyi her zaman çıkıyorsun. Boss gibi. Öleceğim abi, yardım. Yuh. Allah. Kadın TV man mi? Nasıl? Yakma özelliği mi? Opposite think. Hayır, no, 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 no. Bir şey yapamaz ki. Senin bu nasıl iş? Biz de onları bozabiliyoruz şu an. Onlar kamerayı, onlar bozmuştu şeylerini. Bozuyor, kendi tarafına çektiyse biz de çekebiliyoruz şu an. Işınlıyor bizi. Işınlıyor mu lan? Ne yapıyor? Neden laboratuvara geldik? What? Allah! Titan kamera çıkıyor. Titan kamera. Eyvah! Titan kamera çıkacak. Ayvayı yediler. Ama bakın işte kolu kopup tam sen boss gibi tuvaleti öldürmüştü ya. Öldürmemişti. Tam kaçmıştı. Acaba onu mu tamir edildi yoksa yineden mi yapıldı? Kafamda bir sürü soru var şu an ya. Neyse arkadaşlar, videomuza kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve bay bay, gidelim videoya ve bay bay.